Bel kayması olarak bilinen, tıpta spondilolistez olarak tanımladığımız hastalık, alttaki omurganın önüne veya arkasına doğru kaymış olmasına bel kayması deniyor. Aslında bu kayma omurganın başka yerlerinde de olabilir ama sıklıkla görülen yer bel bölgesinde olmaktadır. Bir takım sebeplerle bel kayması olabilir. Bunları çeşitli şekillerde tasnif etmek mümkün. Doğuştan olabilir. Dejeneratif hadiseler dediğimiz, yani omurganın yaşlanmasıyla oluşan bel kaymaları var ki bunlar daha sık görülmektedir. Travma, enfeksiyon, bir takım sebeplerle de bel kaymaları olmaktadır. Bizim esas konumuzu teşkil eden bel kaymaları ise dejeneratif olan bel kaymalarıdır. Bel kaymaları neden oluşur? Şimdi bir takım biyomekanik bozukluklar oluşur yaşlanmayla beraber veya bazen mikro travma dediğimiz tekrarlayan küçük travmalar sonrasında omurgaları birbirlerine kenetleyen mekanizmada kırık olur ve bir omur diğer omurganın genellikle ön tarafına doğru kayar. Bu kayma neticesinde hastaların şikayetleri kaymanın miktarına ve başka patolojilerin olup olmamasına bağlı değişmek kaydıyla bel ağrısı, kalça ağrısı ve bacaklara vuran ağrı şekilde kendini gösterebilir. Küçük çocuklarda da bel kaymaları olabilir. Yaygın olarak son zamanlarda spor yapan genç nüfusta da bel kaymalarının olduğunu görmekteyiz. Bunlardaki bel kaymaları sportif faaliyetler esnasında belde pars interarticularis denilen anatomik oluşumun kırılması ve buranın kaynamaması neticesinde omurganın kayması şeklindedir. Fakat ileri yaşlarda, özellikle 40-50 yaşlarından sonra görülen bel kaymaları ise dejeneratif kaymalardır. Bu kaymalar omurgada çeşitli seviyelerde olabilir. En altta bel ile kuyruk sokumunun birleştiği yerde olabilir veya bir üst seviyede olabilir. Bel kaymalarında genelde tedavi %80 çok iyi yapılırsa fizik tedaviyle semptomlar ve şikayetler geriler. Ancak hastanın fizik tedaviye rağmen geçmeyen ağrıları olduğu zaman, ciddi bacak ağrıları ve istirahat ağrıları olması ve radyolojik olarak da bir takım ölçümler sonrasında omurilik sinirlerin geçtiği kanallarda daralmalar, bir bozukluk oluşursa bunları cerrahi olarak tedavi edebiliriz. Cerrahi tedavilerde klasik eski cerrahiler, konvansiyonel cerrahiler yapılabilir veya güncel olarak minimal invaziv dediğimiz büyük cerrahi yaralar açmadan küçük kesilerle hem kaymayı engelleyip hem de sinirleri serbestleştirmeye yönelik cerrahiler yapılabilir.